Hatta montunu giy. Orada mavi olsun üstünde. Orada böyle durursun etrafı.
Şu anki görmüş olduğumuz iskele Adır yerleşmesinin Urartu döneminden itibaren Orta Çağ'da ve özellikle Osmanlı döneminde kullanılan koy şeklindeki bir yerleşim biriminde yer alıyor. Muhtemelen Osmanlı dönemi ve daha sonra Cumhuriyet döneminde kullanılmış olması gereken bir iskele. Suların çekilmesiyle birlikte, Van Gölü sularının çekilmesiyle birlikte birçok gölün kenarındaki hem iskeleler hem de yerleşim birimleri ortaya çıkmakta ki bunlardan bir tanesi de Erciş'teki kaledir. O da şimdi neredeyse yüzeye çıkmış durumda ki Erciş önemlilerinden bir tanesi. Burasının muhtemelen Osmanlı son dönemleri ve Cumhuriyet döneminde de kullanılmış olması gerekiyor. Neden burası seçilmiş? Adır çünkü önemli bir yerleşim birimi burada ve koy şeklinde, yani gelen yelkenlilerle gelen, çünkü iki türlü burada kullanım söz konusu ulaşımda. Bir tanesi yelkenli gemiler kullanıyor ki yine Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yelkenli gemilerden bahsediliyor. Artı eğer yelkenli gemiler aktif durumda değilse bu sefer küreklerle işler sağlanıyor.
İskelelerin olmadığı yerlerde ise merdiven şeklindeki bunun çok güzel Cumhuriyet döneminin erken yıllarına ait ve Osmanlı'nın son dönemlerine ait fotoğraflarda çok net bir şekilde gözüküyor. <clears throat> Merdiven şeklinde karaya uzatılan merdivenlerle taşımacılık ve yük taşımacılığı da sağlanıyor. Yani burada hem gemi taşımacılığı hem de küçük tonajlı küçük yelkenlilerin de kullanıldığını biliyoruz. İskele özellikle iskelenin az önce söylediğimiz Van Gölü'nün çekilmesi bu bölge çünkü önemli yerlerden bir tanesi. Bunun akabinde hemen Ünseli, hemen çünkü Muradiye yol ayrımına yakın olan Ünseli yerleşmesi koy şeklinde olan yerleri özellikle tercih etmişler. Bunun sebebi gemilerin daha rahat bir şekilde iskelelere yanaşması ve yüklerini ve yolcularını indirmek için yapılan bir yer, koy şeklinde olması. İskeledeki görüntüler ise çok dayanıklı bir malzemeden yapıldığı gözüküyor. Bir de Van Gölü'nün sodalı olması sebebiyle uzun süre dayanıklı kalabiliyor sodadan dolayı. Muhtemelen Osmanlı döneminde bir inşa edilmiş iskele ve Cumhuriyet döneminde de kullanılmış olması gerekiyor. Yani nereden baksak yaklaşık 150-200 yıllık bir süreyi işaret etmiş olması gerekiyor.